Hepinize merhaba arkadaşlar, Hezrail kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GPO'da önce Pika V2'nin skill'lerini göstereceğim size sırayla. Daha sonra Pika V2 nasıl alınır, neler ihtiyacınız var onları göstereceğim. Neyse videoya geçelim, videoda görüşürüz. Evet geldik arkadaşlar. Öncelikle ilk skillimizle başlayalım, E skill ile. E skill'i V1'deki gibi aynı şekilde öne atılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir rakibe tutarsa yukarıya uçup yere yapıştırıyor rakibi. Şimdi bir tane NPC'ye örnek gösterim gelmişti şu an ekrana. Evet, gördüğünüz gibi öyle o şekilde yere yapıştırıyor. Neyse şimdi diğer R skill'ine geçelim. R skill'imiz yine V1'de olduğu gibi bir tane ışın atıyor böyle. Fakat bu ışına basılı tutarsanız 3 tane atıyor. Şimdi ona göstereyim. Evet geldik. Şimdi şöyle bir R'ye basılı tutalım. Bakın şimdi parlama, evet ikinci parlayışında bunu yere attığınızda böyle 3 tane atıyor bundan ve bunlar total eğer 1200 puan verdiyseniz, 1200 vermenize gerek yok gerçi, 550-546 falan vuruyor. 1200 vermemin sebebi de M1'ın max stat kapasitesi o şekilde. Yani bu şu an 44 mü ne vuruyor bir tane M1 hasarı. Ondan dolayı o kadar çok verdim. Çünkü PvE build, PvP değil. Şimdi Z'ye geçelim. Z'miz gene aynı şekilde V1'de olduğu gibi böyle bir ışın atıyor. Işın vuruyor, çok vuruyor. Ve bunun menzili arttı. Gördüğünüz gibi V2'de bunun menzili artıyor ve Z'yi bıraktığınızda patlıyor. Ne zaman bırakırsanız o zaman patlıyor. Bunun V1'den farklı olarak V1'in menzili hem yavaş hareket ediyor V1, hem daha uzun süre kalıyor ama daha şey oluyor. Yani ne diyeyim size? Sallıyorum bu 10 saniyede 1000 damage veriyorsa o 10 saniyede 500 damage vuruyor. Ama daha uzun süre kalıyor öyle yani. Evet, Z'yi tekrardan gösterelim. Z'miz V1'de maksimum şu mesafeye gidiyorken neredeyse şimdi daha uzağa gidiyor ve gördüğünüz gibi bıraktığınızda böyle patlama hasarı da bırakıyor. Hem bu patlama hasarı guard breaker olarak geçiyor. Yani blok tutuyorken bloğunuzu kırıyor. Şimdi T'ye geçelim. T'miz gene uçma. Fakat T'miz bu sefer adamlara değdirdiğimizde uçmamızı damage vuruyor. Şöyle bakın. Ve çok hızlı şekilde uçuyor. Yani sallıyorum V1'de 10 saniyede bir yerden bir yere gidiyorsanız bu T ile, yani V2'nin T'si ile 6 saniyede gidebiliyorsun o yere. Acayip hızlı ve stamina'ya da V1'in uçmasına göre daha az yiyor. O yüzden daha iyi bir skill. Neyse X'imize geçelim. Evet şimdi geldik X'imizi gösterme. X'imiz V1'in ultisi fakat aynı Z'de olduğu gibi daha kısa süre sürüyor ve fazla vuruyor. Sallıyorum V1'in ultisi 5 saniyede 300 vuruyorken bu 5 saniyede 1000 hasar falan vuruyor. Öyle diyeyim size. Daha kısa süre daha çok hasar fakat daha uzun sürede daha az hasar vuruyor V1'in ultimate'ine göre. Fakat bu ultimate değil, X çok hızlı şekilde dönüyor. Bak şimdi şu şekilde X'e basılı tutuyoruz. Eğer bırakırsanız gördüğünüz gibi direkt bitiyor. Basılı tutarsanız vuruyor ne kadar vurabiliyorsa maksimum hasarını, o şekilde ilerliyor. Şimdi Pika V2'nin ultimate'ine geçelim. Ultimate'imiz de şu şekilde Excalibur dediğimiz kılıcı çıkartıyor. Böyle nereye dönersek bu skill bozulmuyor bu arada, bozamıyorlar. Evet böyle düz bir çizgi üzerinde patlama hasarı veriyor. 3 tane böyle patlatıyor. Guard Breaker olarak geçiyor, yani blokları kırıyor.
Stun atıyor, yere yapıştırıyor. Yani güzel özelliklere sahip fakat tutturması bir tık zor hareketli hedeflere karşı. Özellikle PvP'de bu skill bir tık sıkıntı olabiliyor. Ve adamlar size vurmaya devam ederse yere yatırıp daha da komboya devam edebiliyorsunuz. O yüzden birazcık iyi. Neyse, şimdi V2 nasıl alınır ona geçelim. Öncelikle arkadaşlar ikinci seed olmanız lazım bu Pika V2 almanız için. Yoksa alamazsınız. Bir de ikinci bir şey ihtiyacınız olan şurada şöyle bir kitap var. Bu da Kraken'den düşüyor. Kraken'i kestikten sonra bunun içinden drop olarak alıyorsunuz. Bakın şurada hemen göstereyim. Bakın burada gördüğünüz Mysterious Book denen bir şey var. Bunu almazsanız gidip Poneglyphlere gideceğimizde bunları görevini alamıyorsunuz. Yani o yüzden V2'yi de alamıyorsunuz. Bunu nasıl düşürebileceğini derseniz Kraken kesip Kraken'den düşüyor bu. Öyle söyleyeyim. Neyse, şimdi Poneglyph'lerin konumuna geçelim. Bir de arkadaşlar son olarak bir şeyden bahsetmeyi unutmuşum. Poneglyph'lerden önce en önemli olan şey Pika ve V2 yapmanız için bir tane daha Pika'ya sahip olmanız lazım. Yani yedikten sonra V2 yapmak için de bir tane Pika'yı feda ediyorsunuz. Ondan da onunla ihtiyacınız var. Neyse, Poneglyph'lerin yerine geçelim. Size şimdi gideceğim. Önce Poneglyph'i göstereceğim konumunu, sonra verdiği görevi göstereyim. Sırayla geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle ilk Poneglyph'imizin yerini göstereyim. Şimdi Lost Kingdom'a geldiğinizde burada spawn oluyorsunuz. Veya Log Pose'dan geldiğinizde buraya. Bakın şimdi yani burada gösteriyor, anladınız mı? Geldiğinizde SW yönünde ve tam olarak bu yönde gittiğinizde Poneglyph orada oluyor. Şimdi biz bir gidelim. Bakın SW yönüne geldim. Geldiğimde sağ tarafa döndüğünüzde burada Poneglyph oluyor gördüğünüz gibi. Buraya eğer Mysterious Book çıkardıysanız buraya gelip E bastığınızda görevi alıyorsunuz. Tabi ben de şimdi Pika V2 olduğu için burada Pika V1'e geri dönmek E bastığında böyle bir şey soruyor. Tabi reddedeceğim. Sonra burada verilen görev şu. 40 saniyeliğine Colosseum of Ark'a gitmeniz lazım 40 saniyede. Aldığınızda 40 saniye saymaya başlıyor. Zıplayacaksınız. Daha sonra bu yöne doğru 40 saniyede oraya varmaya çalışacak. Nasıl varacağım derseniz Pika V1'in T'si ile oraya kadar 40 saniyede uçabiliyorsunuz zıplayıp. Aynı bu yönde. Gördüğünüz gibi. Burada log pose'da bu tam olarak bu konuma uçacaksınız. Eğer log pose'unuz yoksa NW'ye uçtuğunuzda zaten buna geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi geldik. Ondan sonra buradaki Poneglyph'teki görevi göstereyim size hemen. Şimdi bu Poneglyph'in görevi de şu şekilde. Buna E bastığında tekrardan görev gelecek ve sol tarafta belirecek. 80.000 damage vermeniz lazım Pika Fruit'inizde. Onun için de en iyi taktikler şu şekilde. Dressrosa'daki Pika boss'un direkt Pija şeklinde yazılıyor. Şimdi çıkmış ekrana. Ya da şey yapabilirsiniz. Şu an Halloween'de olduğumuz için Baal denen bir boss var birinci dünyada. Oraya gidip büyük Baal'a 80.000 damage vurabilirsiniz. Büyük bosslarda, yani hitbox'ı büyük olan bosslarda daha rahat kasarsınız. Öyle yani, bunlar da ufak taktikler. Neyse, diğer Poneglyph'e geçelim. O görevi de söyleyeyim size. Ya da arkadaşlar son olarak bir tane daha boss'tan bahsedeyim. Bu 80.000 damage dediğim şey bu arada sadece bosslarda işe yarıyor. Eğer gidip NPC'lerde 80.000 damage vurmaya çalışırsanız göreviniz ilerlemez. Bosslar demişken Kraken'de gidip 80.000 damage vurmaya çalışabilirsiniz. Çünkü Kraken'lerin de büyük hitbox'ı var.
Ve onlara çok fazla damage vurabiliyorsunuz. Neyse, şimdi diğer Poneglyph'in konumuna ve o Poneglyph'i göstereyim size. Şimdi arkadaşlar, diğer Poneglyph'in konumu ise buraya geldikten sonra Southwest yönüne ilerlersiniz. Yani SV yönüne ilerlerseniz orada Spirit Island'a gideceğiz. Şimdi hemen bir gidelim. Evet, geldik Spirit Island'a gördüğünüz gibi. Buradaki Poneglyph'in görevi ise şu. Buraya tekrardan aynı şekilde E basacaksınız. Görevi alacaksınız. Sol tarafa çıkacak. Mihawk'ı kesmeniz. Mihawk'ı nasıl keseceğim derseniz GPO'nun Discord sunucusuna katılabilirsiniz. Açıklamaya koymuşumdur muhtemelen. Onun da linkini. Kendi Discord sunucumda koymuşumdur. Oradan gelip GPO'da oynayabiliriz yani toplu şekilde. Onu da koymuşumdur. Neyse, bunun görevi Mihawk kesmek. Mihawk 2 saatte bir spawn olan bir boss ve orada GPO'nun sunucusunda 2 saatte bir spawn süreleri var. Solda kesebilirsiniz. Arkadaşlarınızla gidip kesebilirsiniz. O şekilde Mihawk kesmeniz lazım yani. V2 almanız için bu da görevlerden bir tanesi. Neyse, diğer Poneglyph'e geçelim. Şimdi arkadaşlar, en önemli Poneglyph'in yanına geldik. Bulunduğu ada Thriller Bark. Poneglyph'e gelmek için yani Thriller Bark'a gelmeniz lazım. Ondan da şimdi Thriller Bark'ın içinde nerede derseniz Thriller Bark'ın ön kısmından sağa doğru giderseniz, evet tamam, bak SE'ye doğru bir uçacaksınız. Uçtuktan sonra durun. Durduğunuzda bakın burada, direkt burada. S'ye doğru uçun. Biraz gidin. Şunları gördüğünüzde durun. Şimdi buraya gelip E bastığınızda size diyecek ki Pika'yı feda etmek ister misin? Elinizde Pika tutup buna E'ye basacaksınız. Sonra burada Pika'yı feda ediyorsunuz. Anladınız mı? Öyle yani. En önemli olması sebebi neden? Çünkü Pika edinmesi zor bir fruit. Legendary'ler arasında en değerli. Trade anlamında da değerli bir fruit. Ondan dolayı zor olduğu için biraz da Pika V2'si zor olması tek sebebi bu. Yoksa bossları halletmesi, damage görevi falan kolay aslında. En zoru bu görevler içerisinde. Neyse, şimdi diğer Poneglyph'in ve adasına geçelim. Orada görüşürüz. Evet, geldik şimdi bir tane daha Poneglyph'in yerine. Desert Kingdom'dayız bu sefer. Desert Kingdom'a nasıl geleceğim derseniz Reverse Mountain'de ikinci denize geçtiğinizde direkt dümdüz geldiğinizde, yani ne yönünde, E yönünde geldiğinizde Desert Kingdom'u görürsünüz. Burada onun spawn aldığınız yer var ve ne diyeyim, log pose aldığınız yer var. Buradan nereye doğru gideceğim derseniz E yönünde giderseniz birazcık sağa gelip şöyle şu şekilde uçarsanız burada diğer Poneglyph'i göreceksiniz. Önünüze kocaman bir böyle yer çıkacak ve sağa doğru baktığınızda evet, gördüğünüz gibi burada bir tane Poneglyph var. Şimdi bu Poneglyph ne görev veriyor derseniz ise bu Poneglyph size Kizaru'yu yenmeniz lazım. Yani Kizaru nerede derseniz ise Kizaru birinci dünyada Marine G1 adasının bir tane boss'u. Ne zaman spamlanıyor derseniz yarım saatte bir spamlanıyor. Bu arada o arkadaşlar tek kesmek için çok zor bir boss. Yani tek kesmek kesilebilir mi bilmiyorum yani ben daha hiç kesemem tek başıma. Fakat en az iki kişi olmanız lazım bence. Onlarla dediğim gibi GPO'nun sunucusuna girip oradan bulabilirsiniz. GPO'nun Discord sunucusuna nasıl girelim derseniz de Google'da GPO Wiki yazın veya GPO Discord server yazın. Ben açıklamaya koymuşumdur derim. Fakat onun sınırsız süre linkini koyamayacağımdan dolayı siz onu Google'a yazarak da daha rahat bulabilirsiniz. GPO Discord server falan şeklinde. Ya da bizim sunucumuza gelip oradan ben genelde bu oyunu oynadığım için beraber kesebiliriz. Yani derim Arkadaşlar gelin şu boss'u keselim falan şeklinde. Discord sunucusundan da yardım alabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi bu zor bosslar iki tane var bu şey görevinde ve ilk görevinde. Birincisi Mihawk, ikincisi Kizaru. Kizaru Mihawk'tan çok daha zor. Onu söyleyeyim öncelikle. Neyse arkadaşlar, bu arada bu son Poneglyph'te, haberiniz olsun. Yani açıklamada Discord sunucusuna gelirseniz orada GPO kanalı açarım bu arada. Sohbet yazarsanız şu kadar kişi olduk falan şeklinde. GPO kanalı açarım. Oradan bosslara beraber gidebiliriz. Öyle söyleyeyim size. Neyse V2 bu kadardı. V2'yi zaten gösterdim videonun başında. Nasıl alırsanız şimdi onu da gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla farklı video gelmesini isterseniz de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Haydi görüşürüz.